Niye ben kardeşime bakacağım ki? Niye ben? Niye ben? Niye ben bakacağım kardeşime? <sighs> Bari, bari Gülsüm'ü arayayım. Gü- Gülsüm bilir.
Tamam, sıkıntı yok. Parası da ödeniyor.
Alo Gülsüm. Benim, benim ben Tuğba. Ee, kardeşime bakacağım da sen de eve gel, yardım et bana kardeşime şey şey yaparken. Tam, tamam görüşürüz. Birazdan gelir. Kadir, ne oynamak istiyorsun? Aa, bu çok ses yapıyor. Bununla oynamayalım. Ee, sen ayıcıkla oyna, tamam mı?
Dava zaten senin. Sonrasını dursun avukat parasıyla mahkeme.
Tamam mı? Sen ayıcıkla oyna. Heh.
Uzlaştırmayı bunu der. Kardeşim gerek yok. Haksızsın veya ödemek zorundasın.
Ee, arkadaşımı bekleyeyim ben de.
Uzlaştırması anlaştırıyor.
Ee,
Ha o diyor ki ben mesela on beş gün ise
heh, geldin Gülsüm, hoş geldin. Hoş bulduk kanka.
Uzlaşma budur. Sabırlı ol, o da gelir, o da gelir. Ya kafanı ağrıtma. Kafanı onlarla kurcalama. Kar mı yağıyor?
Hayır. Ee, Kadir videoyu bozacak videoyu. Ee,
İçinde fuhuş var.
e, şimdi ne yapsak onu düşünmeliyiz.
Şimdi canlı canlı saçıyor.
Hmm,
Bak biz alaydınız yazdığı kitaba bir bak. Kitabını sikeyim dedim mi sana anlıyorlar ki başka bir şey söylüyor.
e, şey parka götürelim.
Ya bunlara bakma sen. Sıra demiyorum. Sıra alacağım.
Olur. Bir tane küçük karakter var, onu konuşturacaksın sen, tamam mı? Şu sensin. Tamam tamam, bak şurada bir tane bisiklet var, onunla oyna, tamam mı? Tamam de. Tamam. Ne yapak kanka? Bilmem. Şurada bir sosisli sandviççi var. Oradan şey alalım mı? Sosisli sandviç. Olur. Sıkılana kadar bekleyelim aga.
Ne oldu, bir şey mi istiyorsun? He, sosisli sandviç mi? Tamam dur sana da bir tane alayım. Hangisini istiyorsun? Bu mu bu mu? Bunu mu istiyorsun? Tamam.
Yatağı görüyor musun? Yatağı,
Oha, bir dilim de yuttu o kanka ha. Ya vallahi evet ya.
oraya bırak da dolaba
Neyse biz de yiyelim.
O gelince ama sen kapıyı aç, köpek kapının ağzına biliyor olduğunu.
Tamam Kadir, eve gidiyoruz. Gitmek istemiyor. <laughs> Kanka gitmek istemiyor. Tamam tamam. Tamam tamam, biraz daha kalacağız. Tamam oyna oyna sen oyna. <laughs> Aa bak şurada bir ka- şey kaykay gibi kaykay var. Kaykay oynayalım kanka. Tamam. Kim kay? Ben mor kaykaya, sen mavi kaykaya. Hazır mısın? Şş, ona binme. Heh.
He.
Whee!
Benim yolda şurada burada durmuyor.
No, ne oldu Kadir, bir şey mi oldu? Eve mi gitmek istiyorsun? Tamam hadi eve gidelim.
Yemek dedim ki ben de dedim yatağını kaldıralım da bilsin geleceğini. Adamı geri getirdi. Hani nerede o kapı, nerede? Tamam. O tuvaletteki neydi temizledim. Kapının önüne koyma. Köpek hep dağıtıyor. Çöpe at. Ne çöpe at onları. Tamam.
Tamam Kadir, şimdi akşam olmuş, sen uyu tamam mı? Hemen de söz dinler ha. Neyse bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay.